İbadet kelimesine gelince, ibadet kelimesi Kur'an-ı Kerim'de 278 yerde geçiyor. İbadet kelimesiyle beraber onun daha iyi anlaşılması için bir küçük kavram daha var Kur'an'da. Onun da ibadet kelimesiyle beraber anlaşılması gerekir. O da nüsuk kavramıdır. Nüsuk, menasik, düsuk 9 yerde geçer. Bu iki kavramın önemi şuradandır. Din üzerine kafa yoranlar, ilahiyatçılar, hocalar, Kur'an araştırıcıları genellikle bu ayrımı bilmezler. Bununla ilgili yeterince düşünmemişlerdir. Bu ayrımı hemen hemen yapan pek de kimse yoktur. Yeni yeni uyanıyorlar. Kur'an-ı Kerim'de bizim ibadet diye bildiğimiz şeyler ibadet olarak anlatılmaz. Mesela namaz bir ibadet değildir. Nüsuktur. Oruç bir ibadet değildir. Nüsuktur. Hac bir ibadet değildir. Nüsuktur. Bizim ibadet olarak bildiğimiz şeylerin hiçbirisi ibadet olarak Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor. Onlar nüsuk olarak geçiyor. Hatta peygamberin rivayetlerinde bile ibadet